Herkese merhabalar. Bugün evde kolayca yapabileceğiniz hem ekmeği hem de normal köftesi bizden olan bir hamburger yaptık. Detaylı bilgiler için tarife geçebiliriz. Bugün sizlere evde hamburger yapacağız. Ben daha önceden iç harcımı hazırladım. Yaklaşık beş yüz gram orta yağlı bir kıyma, ardından bir yumurta, ekmek içi, yani normal evde yaptığınız herhangi bir baharat hepsini de atabilirsiniz. Yani evde anne usulü yaptığımız bir iç harç var. Sonra toz peynirim var. Ben alt taban olarak e, kahvaltılık sos kullanacağım. Siz isterseniz hardal sostur veya böyle istediğiniz herhangi değişik egzotik sostur, onları kullanabilirsiniz. İşte soğan, domates ve turşu kullanacağız. Ardından da baharatlı bir patates yapacağız. Şimdi size şekillerini gösteriyorum. Şöyle, yani minicik alıyorum. Çok da büyük olmasın. Şöyle elimle şey yapıyorum. Zaten iyice kıymam yeteri kadar oluşmuş. Ardından şöyle güzelce elimle de düzleyeceğim. Biraz ince olsun ki kıymanızın iç harcı da bir şey olsun, pişmiş olsun, hiç çiğ kalmasın. Böyle. Daha sonra da yağımı atacağım. Yağım biraz kızsın. Bakayım. Yağım kızmış. Ardından köftelerimi yavaş yavaş pişirebilirim.